Merhaba. Honda Accord 2004 model 2.0 i-Vtec makinanın arka fren kaliperi tamiratını göstereceğim şimdi sizlere. Gördüğünüz üzere parça OEM orijinal parçadır. Lucas'ın C338 yani 38 milimlik kaliper pistonu olan ürünüdür. Burada değişikliği aslında biz tamamladık. Size neler değiştirildiğini şimdi göstereceğim ve bakım nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Kaliperi arabanın mafsalından çıkarttıktan sonra pistonun körük kısmını şuradaki el freni tertibatını hareket ettirerek buraya kadar çıkartabilirsiniz. Bundan sonraki süreçte şu şekilde pistonun delik merkezlerine gelecek bir aparat yaptım. Ben bunlar tabi dışarıda piston itme aparatı olarak Rico marka, İzeltaş marka satılıyor. Onlardan alırsanız yaklaşık 200-250 lira gibi bir maliyeti var. Hiç ona gerek yok. Siz kendiniz evde bu şekilde bir aparat yapabilirsiniz. Çok fazla işinizi görecektir diye düşünüyorum. Ve bunun kafa kısmında şu şekilde iki tane somun atıp kilitlerseniz 1/2 yarım lokmayla 17 anahtarla 17 lokmayla bu şekilde itebilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim size.
Bu şekilde tırnak kısımlarını birbirine denk getiriyorsunuz. İki tırnak birbirine giriyor. Daha sonra da baskı kuvveti uygulayarak bu şekilde çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi piston içeri doğru gitmeye başladı. Bunu arabanın üstünde yaparken, yani şurada hidrolik hortumunun olmuş olduğu delik var. Buraya hidrolik hortumu giriyor. Burada havaya almış olduğumuz şu somunu açıp bu işlemi yaparsanız piston içeriye çok daha rahat girecektir. Daha sonrasında kapatırsınız ve ondan sonra frenin havasını alırsınız. Bunların kitleri şu şekilde satılıyor. Bu mesela 32 mm körük, körük pistonları, hidrolik borunun herhalde şu. Evet. Hidrolik hortumunun pulları. Bütün hepsi takım olarak bu şekilde satılıyor. Yapmadan önce şurada görmüş olduğunuz rakama bakın. Kaç milimetre olduğunu görürsünüz buradan. Akortlarda 38 milimetre çıkıyor. 38 milimetreyi alıp bu şekilde takabilirsiniz. Önemli bir nokta, şuradaki çentikler balatanın buradaki çıkıntılarına denk gelmesi lazım. Eğer bunu bu şekilde denk getirip takmazsanız, yani şu şekilde takarsanız piston yan basacaktır. Bu sefer balatanın iç tarafını yer. Diskin de dış tarafını yer. Bundan dolayı ayarı yaparken saat 12 pozisyonuna getiriyorsunuz kaliperi, özür dilerim pistonu.
Şu şekilde. Şu an deliklerin birisi altta, birisi üstte. Şuradaki çıkıntı buradaki yatak kısmına giriyor. Yaylı olduğundan dolayı kaliperi takarken bu şekilde takıyorsunuz. Bu da buraya oturuyor. Eğer bu şekilde takmazsanız yine diyorum, balata iç tarafını yer. Hem de piston aynı kuvvette yüzey alanında eşit derecede baskı yapmadığından dolayı pistonun içerisindeki silindir dış taraflarını yemeye başlar. Hep aynı yerde hareket ede ede. Orada bir tarafa fazla kuvvet, bir tarafa az kuvvet uygular. Piston içeride aynı eksende basmaz. Böylelikle pistonun dış tarafı aşınmaya başlar. Daha sonra da zaten kaliper arıza verir. Bu olay çok önemli akortlarda. Kolay gelsin.